Yazma eser adından da anlaşılacağı üzere matbu olmayan, matbaa tarafından yayınlanmamış, el yazısıyla yazılmış eserleri anlatmak için kullanılan bir ifadedir. Buna Arapçada mahtut ya da mahtutat da denir. Bu eserler bizzat müellif tarafından yazılmış olabileceği gibi müstensihler tarafından da yazılmış ve çoğaltılmış olabilirler. Yazma eserlerin sayfalandırılması matbu eserlerden farklıdır. Matbu eserlerde 1-2 şeklinde sayfalandırma devam ederken matbu eserlerde yazma eserde ekranda görülen sayfanın tamamı bir varak olarak kabul edilir. Buna bir varak adı verilir. İsimlendirilirken de 1-2 diye isimlendirilmez. Bu sayfanın 1 ve 2 şeklinde adlandırılması hatalıdır. Yanlış kullanımdır. Bunun doğru adlandırılması özellikle her iki sayfanın da bir numarayla adlandırılması bir şeklinde, dolayısıyla bir varakın iki yüzü gibi adlandırılması gerekir. Bunun doğru kullanımı ekranda görüldüğü gibi 1A ve 1B şeklinde olmalıdır. Peki biz Zotero uygulamasında yazma eserleri nasıl kaynak vereceğiz? Ya da yazma eserleri referans olarak ekleyebilmek mümkün müdür? Bunların temel özellikleri ve gereksinimleri nelerdir? Zotero'ya eklediğimiz bir kaynağı bir belgeye, bir dokümana, tezimize, makalemize nasıl ekleriz? Şimdi bunun üzerinde kısaca duralım. Bunun için tabii ki hepinizin bilgisayarında Zotero uygulamasının yüklü olduğunu varsayıyorum. Bunun üzerine yapmamız gereken şey isnat şablonunu yüklemektir. Eğer Zotero bilgisayarınıza yüklü ise isnat şablonunu indirip bilgisayarınıza kurmanız ikinci adımı oluşturacaktır. Bunun için isnatsistemi.org sayfasına girerek, yani W'yi giriyorsunuz 3 tane, arkasından isnatsistemi.org sayfasına gidiyorsunuz. Açılan ekranda bizi şöyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzde şablonlara tıklamanız gerekiyor. Şablonlara tıklayınca değişik yazılımlar için, yani referans sistemi yazılımları için farklı farklı şablonların var olduğunu göreceksiniz. Bizim şu an için kullanacağımız şablon tabii ki Zotero şablonudur. Zotero için indireceğiniz şablon aynı zamanda Mendeley için de kullanılabiliyor. İkisine ortak vermişler. Buradan Zotero şablonuna tıklayarak şuradaki indir sekmesine tıklayıp indiriyoruz. İkinci sürümü ve son sürümünü indiriyoruz. Bu indirmeye başladı. İndirdikten sonra bunu biz Zotero uygulaması üzerine kuracağız birlikte. Arkadaşlar, Bir önceki adımımızda size isnat şablonunu indirmiştik. Bunu nasıl indirebileceğimizi göstermiştik. İsnat şablonunu indirip sıkıştırılmış dosyayı açtığınızda içinde şu tarzda bir ekran sizi karşılayacak. Burada şu PDF olarak görülen dosyalar yardım dokümanlarıdır. Bu konuda eğer bir deneyiminiz yoksa, tecrübeniz yoksa bu yardım dokümanlarını okuyarak da bu işlemi nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Burada iki seçenek var dikkat ederseniz. İsnat şablonu metin içi, isnat şablonu dipnotlu. Genelde biz ilahiyat araştırmalarında özellikle temel İslam bilimleri alanında yaygın olarak dipnotlu şablonu kullanırız. Yani bir makalenin üst kısmında metin kısmı, sayfanın altında da dipnot olacak şekilde ayarlanmış bir şablondur bu. Biz de burada bunu yükleyeceğiz birlikte. Şimdi birlikte bakalım buna. Şimdi dipnotluya tıkladığımız zaman dikkat ederseniz doğrudan yükledi. Herhangi bir şeyle uğraştırmadı bizi. Ve şu anda hem Zotero uygulamamız açık hem de isnat şablonunu kurayım mı diye soruyor dikkat ederseniz. Biz buna kur diyeceğiz ve isnat şablonunu şu an için Zotero uygulamamıza yükleyecek değerli arkadaşlar bu. Şimdi bu klasörümüzde var olan bir seçenek daha var. Ondan da söz edeyim. İsnat 2 edisyon eserler diye bir sekme var. Bu bir örnek şablon olarak buraya konmuş. Burada farklı kaynakları Zotero'ya nasıl ekleyeceğinize dair şablon oluşturulmuş. Buna çift tıklayıp da Zotero'ya kurduğunuz zaman oradaki dokümanları ayrı ayrı teker teker inceleyerek her bir eserin, makalenin, yazma eserin nasıl dipnot olarak verilebileceğine ilişkin örnekler bulacaksınız. Bu örnekleri inceleyerek de siz isnat şablonunu nasıl kullanabileceğinizi tespit edebilir veya öğrenebilirsiniz. Bir önceki adımımızda isnat şablonunu Zotero'ya yükledik. Şu anda ekranda da gördüğünüz üzere Zotero'nun arayüzü açık. Ama dikkat ederseniz herhangi bir eser ekli değil. Şurada kitaplığım diye bir bölüm var. Bu kitaplığın altına istediğiniz kadar klasör ekleyebilirsiniz. Yani diyelim ki sizin bir kitaplığınız var. Bu kitaplık içerisinde yani böyle raf sistemiyle kullandığınız bir kitaplık düşünün. Bu kitaplığın içinde kitapları diyelim ki bir yere koyacaksınız. Mesela diyelim ki bir başlığımız olsun, yeni derme oluştur diyoruz. Kitaplar diyoruz. Yani dikkat ederseniz bizim kitaplığımızda bir raf oluştu. Bir sekme oluştu, derme oluştu ki buraya biz kitapları ekleyeceğiz. Yazmalar ve kitaplar diye iki klasör oluşturduk.
Artık kitaplığımızda iki tane rafımız var. Bu raflardan biri kitaplar, biri de yazmalar. Şimdi ben şu anda yazma eserlerinin nasıl ekleneceğini anlattığım için yazmalar klasörü üzerine geliyorum. Şurada artı işareti var. Yani yeni eser zaten üzerine geldiğiniz zaman da altta yeni eser sekmesi çıkıyor. Şuradaki oka tıkladığınız zaman da altta dikkat ederseniz çok değişik başlıklar çıkmış. Biz bunlardan diğer türlere geliyoruz. En alttaki diğer türler. Bunun içinde yazma eserleri bulacağız. El yazması tıkladık. Dikkat ederseniz şurada bir şekil oluştu artık. Şurada biz el yazması eserimizin bilgilerini girebileceğimiz bir alan oluştu. Şimdi bu alanda şu kısma eserimizin başlığını gireceğiz. Biz videomuzun başlangıç kısmında size gösterdiğimiz bir el yazması vardı. O el yazması Ebul Berekat en-Nesefi'nin El Umde adlı eserinin yazma nüshasıydı. İstanbul Süleymaniye Kütüphanesi Fatih Yazmaları bölümünde yer alan bir yazma idi bu. Yine burada da örnek olması için bu eseri kullanalım. El Umde Fil Akaid. Eseri yazdık. Şimdi yazarını yazalım. Yazarı Nesefi olacak. İsmi de Ebul Berekat. Şu an itibariyle tabii ki isterseniz yazarın tam künyesini de yazabilirsiniz. Devam ettirebilirsiniz bunu. Ben kısa olması açısından burada sonlandırmış oldum. Şimdi şurada aşağıdaki yer kısmında arşiv dediği yere biz bu eserin bulunduğu kütüphaneyi yazmamız gerekiyor. Diyelim ki bu eserimiz hangi kütüphaneydi? Süleymaniye Kütüphanesi. Arşivdeki yeri ise Fatih Yazmaları bölümündeydi. Fakat hemen şunu ifade edeyim. Şu kısım siz dipnot olarak eklediğiniz zaman bu arşivdeki yerin yeri görünmeyecektir. Sadece eserin künye bilgilerine geldiğiniz zaman bilgi amaçlı olarak bunu göreceksiniz. Onu ifade etmiş olayım. Yer numarasını gelince de arşivdeki yeri Fatih Yazmaları bölümü. Şuraya da biz yer numarasını belirtmemiz gerekiyor. Ama şu kısmı şu kısmı tam emin değilim. Girelim, deneme yanılma yoluyla görelim. Diyelim ki 80-83'te yer alsın eserimiz. Şu anda kütüphane ismini ve kütüphane rafını ve numarasını vermiş olduk değerli arkadaşlar. Şimdi eğer bir el yazması eseri eklediğinizde bu kütüphanenin bulunduğu ilde görünsün istiyorsanız bu durumda şuradaki yayın yerine il girmeniz gerekir.
Aslında bu tabii ki yayınlanmış bir eser değildir. Ama buradaki İstanbul ifadesi şuradaki kütüphanenin bulunduğu ili ifade edecektir. Özellikle bu isnat sistemi açısından birazdan uygulamalı olarak da sizlere bunu göstermiş olacağım. Şu an biz eserin künye bilgilerini girdik. Eserimiz şu anda sistemde kayıtlı. Şimdi gelin hep birlikte Word uygulaması üzerinde bunu dipnot olarak ekleyelim ve nasıl görünüyor birlikte bakalım. Şablonunu yükledik. Zotero'muz hazır. Yazma eserimizin künye bilgilerini de sisteme girmiş olduk. Şimdi birlikte bir Word belgesi üzerinden kaynak ekleyelim. Bakalım kaynağımız nasıl görünecek. Bunu birlikte görelim. Şimdi şu anda Word belgemiz açık değerli arkadaşlar. Dikkat ederseniz üstte Zotero sekmesi göründü. Zaten Zotero uygulamasını bilgisayarınıza yüklediğiniz andan itibaren Word uygulamasının üst kısmına bu tarzda bir sekme oluşturacaktır ki siz dipnot eklerken bu sekmeyi kullanacaksınız. Diyelim ki bir metin yazıyorum. Ebul Berekat En Nesefi göre dedik. Şu kısma bir dipnot ekleyeceğiz diyelim ki. Zotero'ya tıkladık. Şuradaki Add Edit Citation sekmesi var. Buna tıklıyoruz. Burada bizim yazı stilini seçmemiz gerekiyor. Eğer Word belgesini ilk defa oluşturduysak her Word belgesini ilk defa açtığınızda sizden bir yazı stili seçmenizi isteyecektir. Tabii ki biz burada isnat şablonunu kullanacağız. Onu belirtmiştim. İsnadı seçtik. OK dedik. Şu anda dipnot sekmesi çıktı. Bizim kütüphanemize eklediğimiz tek bir kitap vardı. O da neydi? Nesefi'nin El Umde'sinin yazmasıydı. Şuraya Umde diyeyim. Umde dedim. Dikkat ederseniz eklediğimiz eser geldi buraya. Şimdi burada bırakırsanız dipnotta hata verecektir. Onun için burada bırakmayın. Diyelim ki ben bu tarzda ekledim. Bakın şu anda dipnota gelin. Ekledi aslında. Kütüphane dipnot olarak da eklemiş oldu. Eser şöyle görünüyor dikkat ederseniz. Ebul Bereketen Nesefi El Umde fil Akaid İstanbul Süleymaniye Kütüphanesi Fatih 80-83. Dikkat ederseniz kütüphane, kütüphanenin bölümü ve hatta kütüphanedeki kayıt numarası da burada çıkmış oldu. Ve aynı zamanda da bu bildiğimiz Chicago formatında yazı şu anda görünüyor. Peki biz buna sayfa numarası ve varak nasıl ekleyeceğiz? Bu video kaydımızın baş taraflarında da gösterdiğimiz üzere Her iki sayfa bir varak olarak değerlendiriliyordu ve biz buna dipnot olarak verirken de 1A, 1B şeklinde kullanıyorduk. Bunu da aslında yine metni, bakın şunun üzerine bir defa tıklayın. Arkasından Add Edit Citation'a gelin. Şunun üzerine bir defa tıklayın. Şu kısımda son ek kısmına gelin. Buraya varak diyelim ki 1B sayfasını, 1B sayfasını bir sayfa olarak vereceğiz. Bunu girdikten sonra Enter'a basın. Sonra bir daha Enter'a basarak onaylayın. Gördüğünüz gibi Ebu'l Bereket el-Nesefi, El Umde fil Akaid, İstanbul Süleymaniye Kütüphanesi, Fatih Bölümü ve artı 8083 kayıt numarası ile eserimiz görünüyor. 1B varakından da alınmış. Şu an itibariyle yazma eserimizi dipnot olarak da eklemiş olduk. Peki bu bibliyografyada nasıl görünecek? Bir de onu görelim. Şu kısma inelim. Şuradan Add Edit Bibliography'yi tıkladık. Dikkat ederseniz bibliyografyada bu eser bu şekilde görünmüş oldu. Evet, yazma eser ekleme de aslında diğer eserleri eklemeye fazlasıyla benziyor. Sadece bilgileri nereye gireceğinizi bilmeniz yeterli. Bunu girdiğiniz zaman rahatlıkla herhangi bir yazma eseri de siz Zotero'ya yükleyip Zotero'ya bir referans olarak kaydedip oradan da istediğiniz bir belgede kullanabilirsiniz. İster tez olsun, ister makale olsun çok rahatlıkla bunları oraya referans olarak ekleyebilirsiniz. Tabii ki eğer bir hesabınız varsa, yani Zotero uygulaması, yani web sayfası üzerinden bir hesap açtıysanız şuradan ayarlar sekmesinden Zotero'ya gireceksiniz. Pardon, Zotero uygulamasında ayarlar sekmesinde eşleştirme ayarlarını açık bulundurarak eşleştirme bilgilerini girerek de oraya da kaydedebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, bir yazma eseri bugün Zotero'da nasıl bir referans olarak ekleriz ya da belgemize, dokümanımıza, tezimize nasıl dipnot olarak ekleriz onun üzerine durduk. Bir başka videomuzda bir başka konuda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.